Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Çörek yapacağım arkadaşlar. Tarçınlı çörek yapacağım. Sizlere de göstereyim istedim. Birazdan çocuklarımı yatıracağım ama onlar yatmadan önce, yani onlar uyuyana kadar mayası gelsin diye çöreğimin hamurunu yoğuracağım. Bunu yarın Yusuf Selim'in kreşindeki öğretmenlerine yapıyorum arkadaşlar. Ya inanın o kadar güzel ilgileniyorlar ki çocuklarla ve bizim grupta şu anda normalde iki tane öğretmen olmak zorunda olduğu halde hasta oldukları için şu anda sadece bir tane öğretmen var. O da sağ olsun elinden geleni yapıyor. Ben de dedim onlara şöyle bir güzellik yapayım. Tarçınlı çörek yapacağım. Bir de böyle tarifleri ben yapmayı seviyorum ya, böyle şey sebepler benim için çok iyi oluyor. Çünkü etrafımdaki herkes artık yeter yapma demeye başladı. O yüzden böyle şeyleri de çok fırsat bilip yapmayı seviyorum arkadaşlar. Mesela Dubai çikolatası yaptık hafta sonu. Onu da Hifa'nın öğretmenine.
Gönderdik.
Yani seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı. Böyle bir fırsat çıktığı zaman da hiçbir zaman geri tepmiyorum. Şimdi sizlere malzemelerimizi sayalım. Hamurunu yoğuracağım şimdi. Hamurumuzun içerisine iki yüz elli milim ılık süt gelecek. Yani yaklaşık bir su bardağı ve şöyle yirmi beş iki parmak kadar daha bir e, süte ihtiyacımız var. Bir tane yaş maya arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz, altmış beş gram tereyağımız var. E, üç buçuk yemek kaşığı şekerimiz var. Onları buraya hazırladım zaten. Bir tane vanilin, bir tane yumurta, yaklaşık dört yüz elli ile beş yüz gram arası da un. Bunu biraz kendiniz artık ayarlamanız lazım ununu. Yani neredeyse dört, dört buçuk su bardağı kadar. Şimdi bunların hepsini hamur yoğurma kabımın içerisine koyacağım. Sütüm arkada ılıyor çünkü. Bunların hepsini hamur yoğurma kalıbıma alacağım ve güzelce bir hamur elde edene kadar yoğuracağım arkadaşlar. Yani birazdan sizlere son halini de göstereceğim. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi bunun üzerini kapatacağım ve yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar mayalandıracağım. Ondan sonra devam edebiliriz. Yani bunu şimdi böyle kapatalım. Evet, hamurum burada mayalanırken gelin biz de içine süreceğimiz içini hazırlayalım. Şöyle arkadaşlar, şurada yetmiş beş gram şekerim var. bir buçuk yemek kaşığı tarçın ve yüz gram tereyağım var. Şöyle şimdi bunların hepsini birbirine katıp güzelce karıştırıyoruz. Evet, içine süreceğimiz içini de şöyle hazırladım arkadaşlar. Tereyağı, tarçın ve şekeri karıştırıyorsunuz böyle. Birazdan inşallah devam edeceğim. Şimdi çocukları hemen bir yatırayım. O arada da hamurumuz mayalansın. Ondan sonra devam edeceğiz. Videomun devamı sessiz devam edecek arkadaşlar. Çocuklar uyuduktan sonra, yani onlar daha henüz dalmamış olurlar muhtemelen. Ben buraya devam edeceğim de. Yani onun için buradan sonra videomuz sessiz devam ediyor. Haydi bakalım hamurumuzun mayalanmasını bekleyelim.
Hı hı. Afiyet olsun. O replerden çok alalım da yaparız. Çorba daha var içersen.
Hı?
Çorba daha var içersen.
Haben wir eigentlich Zahnseide? Ama şu stick olanlardan değil, ip olandan. Mehmet Ali, Zahnseidemiz var mı bizim?
Hı. Var.
Ama ip olandan değil, ip olandan istiyorum.
Hı, o yok.